Merhaba arkadaşlar. Bugün BIST 100'de olan BIST 100'e ait hisselerin birkaç tanesine bakmaya çalışacağız. Yani zamanımız ne kadar el verirse o kadar. Şimdi bende zaten BIST 100'ün şirketlerinin ismi var. Burada zaten şimdi burada biraz büyütmeye çalışırım. AGHOL. Şimdi buradan bakmaya başlayalım. Görelim bu şirketin teknikal analizi nasıldı ve gelecekte biz bundan nasıl yararlanabiliriz? AGHOL. AGHOL. Burada yazıyoruz bu sekmede de. Sonra dolmasını bekliyoruz gelsin diye. Evet, şimdi arkadaşlar hissenin teknikal analizi geldi. Zaten önümüzde. Şimdi biz zaten burada haftalık bir zaman diliminde BIST 100'e bakmıştık ilk önce. Şimdi haftalık olarak BIST 100 endeksi yükselişe doğru gidiyor. Ve bu bizim için iyi bir haber. Yani ona bakarak analiz yapıp başka hisselerden değerlenebiliriz. Yani değerlendirebiliriz daha doğrusu başka bir hisseleri. Şimdi ben buradan ilk önce trend line'ımızı çiziyorum. Ve böyle, yani bu kısmı görmezden geliyorum. Neden? Çünkü buradan onaylanmış, buradan onaylanmış. Tekrardan kırdığı yer tekrardan yukarı gelmiş üçgene doğru. Şimdi arkadaşlar bunun analizi şöyle. Biz burada volüm profilimizde çiziyoruz. Ve bundan böyle bir hareket bekliyoruz. Şimdi böyle bir hareket gelsin, bir önceki tepeni kırsın, pullback şeklinde. Buradan biz bekliyoruz. Şimdi bu zaten 4 saatte girdiğimizde bize bir daha iyi bir bakış açısı veriyor. O nedenle ben bunu 4 saatte bakmak istiyorum. Zaten eğitim amaçlı. Bu videoların hepsi alım ya da satım tavsiyesi değil. Şimdi zaten 4 saatlik ve üstelik günlük olarak aynı şey ifade ediyor. O nedenle biz burada bunu günlük zaman diliminde tekrardan alıyoruz ve diğer hissemize kesiyoruz. Çünkü burada şu an bir alım noktası yok. Evet, fiyat yükselişe doğru. Ama şimdi fiyat eğer böyle bir davranışta bulunursa daha iyi olabilir. Aslında arkadaşlar ben kendim şahsen şunu şöyle çizmeyi daha çok severim. Çünkü 1, 2, 3, 3 defa buradan temasta bulunmuş. 3 defa temas bizim için ona önemli. Bir, böyle bir hareket bekleyebiliriz. İkinci de şöyle bir hareket bekleyebiliriz burada.
Şöyle.
Aşağıya.
Evet arkadaşlar, şimdi olay şu: eğer bu kısma gelirse ve 4 defa bu çektiğimiz çizgiye temasta bulunursa ve aynı zamanda pivot da desteklerse bizim için çok iyi bir alım fırsatı olabilir diye düşünebiliriz. Buna haftalıkta da bir defa bakalım tekrardan, sonra diğer chart'a geçelim. Evet. Zaten haftalıkta da çizdiğimizde tam böyle kıvamında ve çok güzel bir yerlere gelebilir aslında. Evet. Piyasada fırsat çok, acele etmeye gerek yok. Şimdi arkadaşlar diğer hisse ne? AG Rot. Ona da bir bakalım. AG Rot. Evet, bunu da burada yazıyoruz ve gelmesini bekliyoruz. Maalesef benim burada internetimin hızı biraz düşük. O nedenle bir tık bekletiyor. Evet. Arkadaşlar şimdi bu hisseye baktığımız zaman bu hisse bayağı bir düşüşler yaşamış. Şimdi bu hisse bayağı bir düşüşler yaşamış. Evet. Ama bu düşüşler arka arkaya olduğu için bu şirketi bir tık riskli bir duruma getirip çıkarmış. Bakalım ne kadar değer kaybetmiş. En tepeden baktığımızda kaybedilmiş değer ne kadar oluyor? Oluyor %79 değer kaybetmiş. Şimdi arkadaşlar bu BIST 100 içinde olduğu için diyebiliriz ki önemli bir hisse. Ama evet, diğer yatırımcılar bu hisseden hep satıp çıkmış, hep satıp çıkmış. Şimdi bu hissenin yükselmesi bizim için nasıl olabilir? Yani biz nasıl emin olabiliriz ki bu hisse yön değiştirmiş ve artık yükselmeye doğru gidiyor? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla 10.65 en çok beğenilen fiyat, yani bu fiyatta çok satılmış ve çok alım yapılmış. Ve bundan sonraki fiyat 13.12 kuruşta bayağı bir alım satım işlem gerçekleşmiş. Şimdi arkadaşlar biz bu hissenin değerlendirebilmemiz için bu hisse böyle bir davranışta, pardon bu yanlışlıktan oldu. Şimdi bu hisse böyle gelip de bu bölgeni kırması lazım.